Güvenilir gıdaya ulaşmak. Sunumunu yapmak üzere de Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürü Doktor Ersin Dilber'i sahneye rica ediyoruz efendim. Buyurun.
Şimdi o herkesi güvenden kaybetmemek için öncelikle herkese merhaba. Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda Kontrol Genel Müdürü olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ülkede gıda güvenilirliği noktasında çalışan, temelde bakanlığımız birinci üretimden nihai tüketiciye kadar tüm süreçte görev alan bir bakanlıkken genel müdürlük olarak güvenilir gıda mottosuyla çalışıyor ve ülkemizde sizlere çiftlikten çatala, tarladan sofraya güvenilir gıda arzını sağlayan bir genel müdür, e, güvencesini sağlayan bir genel müdürlüğüz. Biz işlerimizi seksen bir il dokuz yüz yirmi iki ilçede, yani bugün Türkiye'deki tüm il ve ilçelerde organizasyonumuz var ve temelde bizim gıda güvenilirliği ilgili işlerimiz, birazdan bahsedeceğim. Ee, bunun yanında on dört tane doğrudan ithalat ve ihracatın kontrolü yapıldı. Bugünkü buradaki toplantıda da ihracat işlemleriyle ilgili her bir müteşebbisle karşı karşıya geldiğimiz noktalar on dört tane Zirai Karantina Müdürlüğü'nün, aynı şekilde yirmi üç tane de Veteriner Sınır Kontrol Noktası Müdürlüğü var. Onlarla da, onlarla da işbirliği yapıyoruz. E, tüm gıda ile ilgili analiz ve laboratuvarlar organizasyonundan sorumlu kırk bir tane kamu, doksan altı doksan yedi tane de özel laboratuvarın organizasyonu Tarım Orman Bakanlığımızın uhdesinde, Genel Müdürlüğümüzün sorumluluğunda. Biz ne yapıyoruz? Gıda güvenilirliği ile ilgili sadece insanların tükettiği değil, aynı zamanda can dostlarımız başta olmak üzere yediğimiz, tükettiğimiz, hayvanların da tükettiği e, yemlerinde güvenilirliğinden sorumlu bir genel müdürlüğüz. Öncelikle tüm dünyada Codex Alimentarius adını verdiğimiz çatı bir mevzuat ve buna bağlı olarak da ülkemizde Türk Gıda Kodeksi'nin hazırlanması, tüm gıda işletmelerinin bugün bu salonda çok e, bizim müşterisi oldu, müşterilerimiz var sektörden bolca. Tüm gıda işletmelerinin kayıt ve onay işlemleri ve çoğunuzun belki de bilmediği takviye edici gıdalarla ilgili tüm onay, ithalat, ihracat, sertifikasyon ve denetim işlemleri Genel Müdürlüğümüzün uhdesinde. Gıda ile temasta bulunan madde ve malzemeler denetimleri, bu ne diyeceksiniz? Evinizdeki teflon tava, kullandığınız bardak, önünüzdeki su şişesi, yani gıdayla temasta bulunan her türlü ürünün denetimi ve e, güvenliği Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nden sorumlu. Elinizdeki çelik tencereden demliğe kadar tamamının denetiminden sorumluyuz. Aynı şekilde yem, e, denetim ve e, onay kayıt işlemleri de Bakanlığımız Genel Müdürlüğümüzün bünyesinde. Tüm bitkisel ve bitkisel ürünlerden üretilen ürünlerin ithalat ve ihracat kontrollerini yapmaktayız. Aynı zamanda ülkemizde bitkisel hastalık ve zararlılara karşı mücadele ediyoruz. Aklınıza gelen çekirgeden fareye, ee, ne bileyim yani bu bölgede popüler olmaya başladı. Kahverengi kokarcadan her türlü zararlı organizmayla mücadele organizasyonundan sorumluyuz. Burada da gıda arzını güvence altına almak amacıyla bu mücadeleyi yürütüyoruz.
Türkiye'de son zamanlarda çok konuşulan pestisitlerle ilgili onay, izin, ruhsat, ithalat, ihracat, piyasa gözetim denetimi, satış ve tüm pazarlama kanallarından da sorumluyuz. Ee, sabah Sayın Bakan Yardımcımızın da bahsettiği gibi sınır kontrol noktalarında bitki karantinası kapsamında ülkeye girişi yasak olan her türlü e, zararlı organizmanın bakteri, fungus, e, virüs, böcek, aklınıza gelen tüm zararlı organizmalarla ilgili karantina faaliyetlerini de yürütmekteyiz. Hızlanıyorum biraz daha, sürem çok kısıtlı. Biz Türkiye'de gıda ve yemin denetim ve piyasa gözetim denetiminden sorumlu, kontrolünden sorumlu bir genel müdürlüğüz. Türkiye'de yediğiniz, çatalınıza gelen her türlü ürünle ilgili Avrupa Birliği mevzuatıyla uyumlu bir risk bazlı denetim programımız var. Bu program dijital ekseninde özellikle gıda maddesinin risk durumuna göre, önceki kontroldeki firmanın güvenilirliğine göre, kendi kendine HACCP gibi otokontrol sistemleri kurup kurmamış olmasına göre ve hijyen şartları, bir önceki denetimdeki hijyen şartlarına göre bir bilgisayar tabanına bizim G G B S adını verdiğimiz gıda güvenliği bilgi sistemi üzerinden her işletmenin bir risk faktörü var ve bu risk faktörüne göre biz işletmeleri belli sıklıklarda denetliyoruz. Şöyle örnek vermem gerekirse Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında bir nokta üç milyon gıda denetimi yapmışken e, şu anda biz e, ilk Eylül ayına kadar ilk dokuz ayda sekiz yüz doksan iki bin denetim yaptık. Bu denetimlerimizde Türkiye'de yaklaşık e, yedi yüz otuz bin tane gıda işletmesi var. sekiz binin üzerinde de en az lisans seviyesinde eğitim almış arkadaşlarımızla biz denetim yapıyoruz. E, gıda mühendisinden, kimya mühendisine, ziraat mühendisinden, veteriner hekime, su ürünleri mühendisinden biyoloğa kadar her bir konu özelinde denetçi arkadaşlarımız var. İşletmenin özelliğine göre denetçilerimiz uzmanlaşabiliyor. Ve bu denetimlerin sonucunda da halkın sağlığını tehlikeye atan firmalarla, taklit tağşiş yaptığı belli olan firmalarda savcılıklara suç duyurusunda bulunduklarımız var. Yansıda da rakamlar var. Devam ediyorum. Biz sadece yıllık risk bazlı denetim programı kapsamında denetimler yapmıyoruz. Yıllara sarı rakamlar var. Kafanızı karıştırmayacağım. Şu anda örnek vermem gerekirse bu hafta mesela, geçen hafta başladık. Ee, sizlerin uzun yol seyahatlerinizde durduğunuz e, nedir? Konaklama tesisi, kamyon, tır parkı, yol kenarında size tost satanlar, işte bilmem falanca dinlenme tesisi, ürün satan yerlerde sektörel denetim yapıyoruz. Çünkü bu alanda da şikayet artarsa bir sektörle ilgili anında arkadaşlarımız o alana yönlendirebiliyoruz. Şu anda da farklı risk bazlı denetim dışında da denetimlerimiz var. Biraz önce bahsetmiştim. Hayvanlarımızın yediği ürünlerin de denetimini biz yapıyoruz. O insan, çünkü oradan insana bulaşabilecek antimikrobiyal e, maddeler, e, pestisit kalıntısı gibi e, bulaşanları da engellemek açısından e, hayvanlara yönelik tüm yem maddelerinde insana taşınma riski ve hayvan sağlığını önemsediğimiz için onların da denetimlerini yürütüyoruz.
Biraz önce bahsetmiştim. Türkiye'deki yediğiniz içtiğiniz tüm gıdalardaki içerik yönünden laboratuvar analizleri bu ülke topraklarında yapılmakta. Türkiye'de kırk bir tanesi kamu, doğrudan Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'ne bağlı kırk bir tane kamu laboratuvarı var. Hemen şurada Florya'da yolun kenarında görebilirsiniz. Bakanlığımıza bağlı, doğrudan Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir laboratuvar var. Sektördeki arkadaşlar bu kurumların önemini bilirler. Ama aşina olmak isteyenler açısından da çok önemli kurumlardır. Aynı zamanda doksan yedi tane de özel gıda kontrol laboratuvarı var ki bunlar bize ithalat ihracat noktasında yol arkadaşlığı yapan kurumlar. Yılda yaklaşık iki yüz yirmi bin, iki yüz yirmi, yirmi ile iki yüz elli bin arasında numuneyi biz analizlere alıyoruz. Bunların her birinde en az bir analiz, bazısında beş analiz yapıyoruz. bir milyonun üzerinde analiz yapma kapasitesi var Türkiye'de. Bu rakamlar neyi ifade ettiğini şöyle söyleyeyim size. Bugün Avrupa Birliği pestisit raporunda yirmi yedi artı iki, yirmi dokuz ülkede toplam yapılan analiz sayısı yüz beş bin. Biz sadece Türkiye'de bir yılda bu kadar analiz yapıyoruz. Kıyas yapmanız açısından söyledim. Çok ciddi bir analiz yükümüz var. Ee, her şey bu kadar analiz edilmeli mi? Bence bu sorgulanabilir. Her şeyi analiz etmek içinde ne varmış merakımızdan da kaynaklanıyor bazen. Ee, dolayısıyla bu işi dünya standartları yapan kurumlara sahibiz. Bu, bu laboratuvarlarımızdan örneğin pestisit analizini yirmi iki laboratuvarımız, doksan yedi özel laboratuvarından elli üçünde yapıyoruz ve bu laboratuvarların tamamının, e, belli standartta aktif çalışması gerekiyor onay almışsa. Şu an Türkiye'de biz en az dört yüz tane pestisit aktif maddesi, yani pestisitten kastım şu, bitkisel üretimdeki zararlı organizmalarla mücadele etmek için kullanılan kimyasal maddeler. E, bunların bir ürün içerisinde var yok analizini yapmamız gerekiyor. Biz şu anda Türkiye'de en az dört yüz aktif maddeye bakmak zorundayız. Bazı laboratuvarlarımız altı yüzün üzerinde aktif madde bakabilir durumda ve bu laboratuvarların, bu analizleri yapan laboratuvarların tamamı TÜRKAK'tan akredite ve uluslararası analiz kapasitesine sahip. Mikrobiyolojik analizler çok önemli. Bakın geçen gün İstanbul'da işte, e, iki tane turist ölmüştü. Olayın akıbeti gibi böyle, yani mikrobiyolojik sebeplerle herhangi bir ölüm vakası vesaire olduğunda ülkenizde böyle bir analiz kapasitesinin olması çok önemli bir ayrıntıdır. Çünkü gıda kaynaklı bir zehirlemenin kaynağını bulmanız gerekir. Türkiye'deki tüm kamu, e, gıda kontrol laboratuvarları bu analizleri yapılabilir niteliktedir. E, ve uluslararası standartlarda bu analizler yapılmaktadır. Kısaca bunu bahsetmem gerekiyor. Sürem kısıtlı, hızlı devam ediyorum. Katkı analizleri, yediğiniz tüm gıda maddelerinin üzerinde bazı katkı maddeleri E kodlarıyla belirtilir. İşte, e, bazı tatlandırıcılar, bazı, e, Renklendiriciler kullanılır. Bunların da bir mevzuatı vardır. Her önünüze gelen maddeyi istediğiniz şekilde kullanamazsınız. Ama bir ürün içerisinde hangi etikette ne yazıp içinde ne olduğunun da analiz edilmesi gerekir. Çünkü buradaki bazı maddeler bazı bölgelerde farklı reaksiyonlar gösterebilir. Dolayısıyla biz bu ürünlerle ilgili tüm analizleri yapabilecek kabiliyetteyiz.
Son beş dakikanız efendim.
Yağsız da var. İşte çok kısa ve sürede hızlandırıyorum. Bu vitamin, bu, bu sporcu gıdaları dahil uyuşturucu maddeler dahil tüm analizleri yapabilir e, kapasitedeyiz. Biz biraz önce bahsetmiştim, gıda güvenliği bilgi sistemimiz var.
Hocam çok pahalı ama. Laboratuvar testleri de çok aşırı pahalı.
Onu konuşabiliriz sonrasında.
Tamam.
Süremden çalmayın. <laughs> Şu anda gıda güvenliği bilgi sistemi üzerinden dijital olarak denetim ve diğer süreçlerimizi takip ediyoruz.
Tamam.
Vatandaşlarımız bize Alo yüz yetmiş dört gıda hattı üstüne ihbarda bulunabiliyor. WhatsApp üzerinden şikayette bulunabiliyorsunuz ve biz her an şikayet ettiğiniz işletmeleri takip ediyoruz. Burayı hızlıca geçiyorum. Şu anda tüm işletmelerin kapısında üretim işletmeleri hariç toplu tüketim yerlerinde karekod zorunluluğu getirdik. Bunun bir sonraki aşamasında başka bir yeni çalışmayı Sayın Bakanımız yakında lanse edecektir. Bu konu önemli. Şu an için işletmelerin sadece kapısında zorunluluğumuz var ama bunu genişletmeyi düşünüyoruz. Bir sonraki aşamasında daha verimli kullanacağız bu karekodları. Yaka kamera riskleri konusunda Sayın Bakanımızın bir açıklaması olmuştu. Biz halen çalışmalarımızı devam ediyoruz ve pilot uyguladığımız iller var. Biraz önce bahsetmiştim, Türkiye'de pestisit kullanımı ile ilgili yeni bir uygulamaya başlattık. Beşeri ilaçta olduğu gibi insan sağlığında doğrudan etkilendiği için pestisitler tamamen reçeteyle satılacak, takip edilecek, nihai üreticiden, yani üreticiden nihai tüketiciye kadar, vatandaşa kadar ki tüm süreçleri yakında takip edeceğiz. Çok detaylı bir konu, o yüzden hızlıca geçiyorum. Biz tüketici sağlığını korumaya yönelik hepinizin biliyorsunuz her hafta çarşamba, perşembe günleri televizyon ekranlarında sucuğa, e, kelle eti katıldı, baharata boya katıldı, işte bilmem neden domuz eti çıktı, şundan şu çıktı gibi haberler duyuyorsunuz. Bunları biz iki bin yirmi dört yılından beri artık şu adreste dijital olarak yayınlıyoruz. Merak eden arkadaşlarımız güvenilir gıda, et, tarım, orman, gov nokta tr adresine girip kamuoyu duyurusu sekmesiyle e, Türkiye'de gıda ile ilgili kişilerin sağlığını tehlikeye atanlarla taklit tağşiş ürün üreten tüm firmaları görebilir. Tüm denetimlerimizi kamuoyuna şeffaf bir şekilde duyuruyoruz. Bu adreslerden de bu denetimleri sizlerle paylaşıyoruz. Biz Türkiye'de sizler güvenilir gıda tüketin diye sürekli mevzuatımızı başta Codex Alimentarius olmak üzere uluslararası standartlara uygun hazırlıyoruz. yüz beş tane yeni bir düzenleme yapmışız ve bunların tamamına bu linklerden ulaşabilirsiniz. Biz bazı önemli düzenlemelerden mesela bahsedeyim. Biz e, nar ekşisi ve limon suyu izlenimi veren gıdaların nar suyuyla karışmaması ya da limon suyuyla karışmamasını yasakladık. Artık satışı yasak. Siz rafta bir ürün buluyorsanız nar ekşisi yazıyorsa nar ekşisidir. Limon suyu yazıyorsa limon suyudur. Biz bunu sizin yerinize yapıyoruz. Bazı gıda katkı maddelerini mesela titanyum dioksiti yasakladık. Bu çocuklarda hiperaktiviteye sebep olan bir madde.
Tüm dünya yasakladı, biz de yasakladık. Biz sizin yerinize bu güncellemeleri takip ediyoruz. Dünyada e, her türlü e, gıda kodeksi ile ilgili güncellemeyi takip ediyoruz. Bu taklit balla uğraşmak için tebliğimizi güncelledik. Mesela dünyada belki de tektir. Arı ürünleri tebliği, yani bal, propolis, arı zehiri gibi arı, bal, arıcılık sektöründe üretilen her ürünle ilgili bir tebliğimiz var. Bunları hızlıca geçiyorum. Çok önemli bir şey. Beslenme beyanları daha geçen seneye kadar hala raflarda var bu ürünler. Şeker içermez deyip ilave şeker içeriğinde beyan yapan çok firmamız var. Burada da bazı firmalar burada görebiliyorum. Bu, e, bunu şu anda yasakladık. bir Ocak'tan itibaren bu ürünleri raflardan toplatacağız. Bu gizli, gizli bir şeker var ürünlerin içerisinde, kaynağı palm yağı, palm şurubu. Ama üzerinde yazıyor ki şeker içermez. E, şeker hastası ya da diyet yapan biriyseniz sizin açınızdan sıkıntı. Bunlarla ilgili doğal olarak şeker içeriği ifadesi zorunluluğu getirdik gibi düzenlemeleri yapıyoruz. Az kaldı.
Bir dakika.
Evet, gıda ile ilgili de toplumumuzun dikkatini çekmesi gereken özellikle alerjen bünyeler için alerjen beyanı zorunluluğu getirdik. Özellikle yumurta, süt, balık, deniz kabuklu ürünler, soya gibi bünyelerde yer fıstığı gibi alerjen ürünlerle ilgili zorunluluklar getirdik. Hızlanıyorum sürem azaldığı için. Biz gıda okuryazarlığı alanında da faaliyetler yürütüyoruz. Burada e, güvenilir gıda Tarım Orman nokta gov nokta tr adresi ve Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nün Twitter, sosyal medyası, işte e, diğer Facebook, Instagram ve e, web sitemiz üzerinde de insanlarımıza e, bilinmeyen ya da doğru bilmek istedikleri konuları anlatıyoruz. Konya ilinde başladığımız tam buğday ekmeği ile ilgili bir kampanyamız var. Bunu ülke çapına yaymaya çalışacağız. Sürem çok kısa kaldığı için hızlanıyorum. Biz dünyada sadece kendi kabuğunda uğraşan insanlar değiliz. Türkiye'deki tüm gıda kontrol alanında çalışan arkadaşlarımız uluslararası komisyonlarda eş başkanlık yapabiliyor. Ee, şu anda Codex Alimentarius Komisyonu'nun kırk yedi tane toplantısında bizim buradaki uzman arkadaşım da yanımda. O arkadaşlarımız katkı sunuyorlar. Ee, gene bulaşanlar ve katkı komitesinde farklı toplantılara katılım sanıyoruz. Dünyadaki Kodeks Komisyon Başkanı bizim bir arkadaşımız. Şu anda genel müdürümüzdeki bir arkadaşımız. Dünya yani Codex Alimentarius'ta başkan yardımcılığı görevi yürütüyor. Yine Uluslararası Bitki Sağlığı e, Örgütü'ndeki yönetim kurulunda gene bizden bir arkadaşımız var. Biz bazı komisyonlarda eş başkanlık, bazı e, komisyonlarda başkanlık yapıyoruz. Dünyaya kabul ettirdiğimiz limitler var. Örneğin şurada Antep fıstığında on mikrogram olan limiti biz on beşe çıkarttırmışız. Bunlar da arkadaşlarımızın bireysel çabaları ve bireysel başarıları. Bu kadar kısa sürede bu kadar çok şeyi anlattım. Sabrınız için teşekkür ederim.
Tarım ve Tarım Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürü Doktor Ersin Dilber. Efendim size e, yollamıyoruz Sayın Genel Müdür. Sizi alalım. Ve <laughs> yani süreler çalınmak içindir biliyorsunuz. E, efendim size plaketinizi vermek üzere de Güvenilir Ürün Platformu Genel Sekreteri Elif Haşlamacı Aktepe'yi rica ediyorum. Alkışlarla.
Biraz daha ortaya alalım.